Selam kızlarım. Evet, uzun zamandan beri beklemiş olduğunuz videoyu şu an sizinle paylaşıyorum. Instagram üzerinden çok mesajlar alıyorum. TikTok yayınlarımdan işte. Ben sarı saç kullanmayı seviyorum ama fakat saçlarım dayanmıyor. Çok güçsüz. Senin nasıl bu kadar sağlıklı gözüküyor? Nasıl bu kadar güzel baktın saçlarına, asla kopmuyor diyorsunuz yıllardan beri. Çünkü ben kendim bildim bileli sarı kullanıyorum. Ve sarının her tonundan geçtim. Tabii ki de ilk zamanlar benim de saçlarım koptu. Çok kötü facialar yaşamış olabilirim. Bu hem kuaför seçimlerinize bağlı hem de yeteri kadar bakım yapmadığınız için bunlar oluyor. Ben eskiden mesela çok kuaför değiştiriyordum. O kuaföre gidiyordum, onu beğenmedim, o tonunu beğenmedim falan. Şimdi gittiğim yıllardan beri sabit bir kuaför var. Gerçekten güvenebileceğiniz bir kuaförse sakın bırakmayın onu. Çünkü bazı kızlar sürekli kuaför değiştiriyor. Yok işte fiyatları uygun, yok işte şöyle. Uygunsa zaten oraya gitmeyin arkadaşlar. Gerçekten o saçınızı nerede böyle kötü şey varsa saçınızı ondan kopuyor, ondan yıpranıyor. Dediğim gibi güzel bir kuaför seçimi yaparsanız saçlarınız kopmayacaktır zaten. Bir de düzenli bakım ürünleri kullanırsanız saçlarınız zaten haftada 3 kez kullansanız bile saçlarınız o kadar ilgiyi böyle çok hoşuna gidecek, o kadar güzel olduğunu gösterecek ki. Yani bir insana mesela ilgi veriyorsunuz, çok seviyorsunuz falan. O insan böyle şımarıyor, mutlu oluyor. Saçlarınızı da öyle düşünün. Nasıl bir örnek veriyorum düşünün. Şu an duştan çıktım mesela, saçlarım zaten düz, fön falan yapmıyorum. Bu arada saçlarınıza ısı falan uygulamayın. Sarı saç kullanıyorsanız sarı saç gerçekten ısıyı asla kabul etmiyor. Ben eskiden mesela düzleştirici çok kullanırdım. Saçım düz olmasına rağmen okula giderken falan. Yani hayatımda en büyük hatasını yapmıştım. Saçları çok çabuk kırıyor. Özellikle ince telli saçlarınız varsa benim gibi kesinlikle ısı değdirmemeniz lazım. Yani şöyle maşa istiyorsanız bu güdülerle sarın, bir şekilde bir şey yapın. Isısız bir şekilde saçlarınıza bakmaya devam edin. Gördüğünüz gibi saçlarıma çok güzel bakıyorum. Yüzüme bile bu kadar bakmıyorum mesela. Benim en hassas noktam saçlarım. Saçlarımın şöyle ucuna böyle bir şey olsa Allah'ım sabah sabah yeterim, düşünürüm, saçlarıma ne oldu, ne yapabilirim falan. Saçlarıma her gün güzel bir şekilde bakım yapıyorum. Bir de maalesef ki saçlarımı her gün yıkıyorum. Onu da yapmamamız gerekiyormuş aslında. Artık ben de 2 günde bir saçlarımı yıkamaya özen gösteriyorum mesela. Her gün de yıkamak saçları hem yıpratıyor hem yorgun bırakıyor hem de nemini alıyor bu arada. Bu video tutarsa sizinle saçlarıma nasıl bakımlar yaptığımı, nasıl kuruttuğumu sizinle paylaşmak istiyorum. Bu arada saçlarınızı böyle kuruturken böyle höt höt böyle Böyle ne bileyim kırarak böyle kurutanlar var. Hadi artık nihayet kurusun, çok sıkıldım falan diyenler var ama saçlarınızı böyle çok nazikçe havadan böyle kurutacaksınız. Lütfen sakın kızlar. Sağlıklı bir saç istiyorsanız bunları yapacaksınız. Şunu da belirtmek istiyorum. Eğer sarı saçı kaldırıyorsanız, size çok yakışıyorsa sarıdan vazgeçmeyin kızlar. Sizin renginiz sarıysa ama saç benim rengim sarı ama işte saçlarım kopuyor falan. Benim dediklerimi uygulayın. Güzel bakımlarınızı yapın. Kuaför seçimlerinize dikkat edin. Saçlarınız nasıl güzel oluyor. Bakın da görün. Gerçekten boş konuşmadım şu an ben. Eğer bu video tutarsa, çok fazla yorum, çok fazla beğeni alırsa saçlarıma hangi ürünleri paylaştığımı söyleyeceğim. Bu arada yıllardan beri hep aynı ürünleri kullanmaya devam ediyorum. Sonsuz güvenebilirsiniz. Hiç saçlarıma iyi gelmeyen ürünleri zaten deneyip anında bir köşeye atıyorum. Hiçbir şekilde kullanmıyorum bana zarar verecek ürünleri. Uzun zamandan beri keşfetim kapalı. Eğer bu video tutarsa saç bakım rutinlerimi sizinle paylaşacağım.